Sade bir operasyonel çerçevede açık piyasa işlemleri ve kur takası işlemleri kanalıyla.
Merkez Bankası bugün sürpriz bir şekilde yüzde on dokuzdan yüzde on sekize politika faizini indirdi. Piyasa beklentisi sabit kalması yönündeydi ama e, sabit kalması bile yeterli değildi bana göre. Ben küçük de olsa yirmi beş baz puan, elli baz puan arttırımın doğru olacağını düşünüyordum. Çünkü Merkez Bankası daha önceden yaptığı iletişimde hem politika metninde yer verdi hem de Merkez Bankası Başkanı defalarca bunu söyledi. Biz hem beklenen hem de gerçekleşen enflasyondan daha yüksek tutacağız politika faizimizi demişti. Onun için bu taahhüde bağlı olarak, politika yapıcının taahhüdüne bağlı olarak ekonomik aktörler de buna göre kararlarını almışlardı. Fakat son dönemde hem e, Cumhurbaşkanı'nın enflasyonla mücadele kapsamında e, işte marketlere baskınlar yapacağız vesaire konuşmaları. Bundan da önemlisi Merkez Bankası'nın bir toplantıda Merkez Bankası Başkanı'nın çekirdek enflasyona atıfta bulunması. Efendim işte geçici olan bazı faktörler, gıda gibi, e, enerji fiyatları gibi bazı faktörleri dışarıda tuttuğumuzda baktığımız çekirdek enflasyonu ön plana çıkarması biraz sanki daha önce e, bulunduğu taahhütten hafif hafif geri dönecekmiş, çark edecekmiş izlenimi vermişti zaten. Onun için piyasada bir korku oluşmuştu. Acaba faiz indirimi gelir mi diye. E, bu çekirdek enflasyon söyleminden sonra da sekiz otuzlarda olan kur bir e, kısa bir sürede sekiz altmış beşe kadar yükselmişti. Ki Merkez Bankası faiz kararına da böyle girmiştik zaten. on sekize faizler düşürülünce kur e, sekiz seksenleri gördü. Şimdi bu alınan karar çok net bir şekilde öyle tahmin ediyorum ki politik baskıya dayanamayıp alınmıştır. Çünkü Haziran'ın başında e, Sayın Erdoğan Merkez Bankası faizleri Temmuz-Ağustos gibi indirecek. Ben Merkez Bankası Başkanı'yla görüştüm demişti. Ağustos olmadı ama Eylül toplantısında Merkez Bankası bunu yerine getirdi. Akabinde de bu kararı yap, verdikten sonra politika metnini bu kararı rasyonalize edecek şekilde revize etmişler. İşte içinde önemli bazı kısımlar var. Mesela şey çıkmış, e, politika faizi enflasyonun üzerinde kalacak ibaresi doğal olarak çıkmış ve kredilerde, bireysel kredilerde makro ihtiyat tedbirler var. Onun için bireysel krediler dizginlendi. Onun dışında sıkı para politikası duruşu, yani yüksek faiz ticari kredileri beklediğimizden daha yüksek seviyede durdurdu, azalttı. Onun için ekonomik aktivitede sıkıntı olma ihtimali var. Bu yüzden faiz indiriyoruz demişler. Ayrıca doğalgaz ve gıda gibi bir takım fiyat artışlarının da arızi olduğunu düşünmüşler. Bunun ben bir e, Ciddiye alınacak tarafı olduğunu düşünmüyorum. Metin tamamen e, belli baskı sonucunda alınan kararı rasyonalize etmek amacıyla yazılmış bir metin. Merkez Bankası zaten çok fazla olmayan ama son birkaç ayda toparlamaya çalıştığı kredibilitesini bu kararla tamamen ortadan kaldırmıştır.
Merkez Bankası yarı sürpriz bir kararla faiz indirimine gitti. Ee, Başkan Kavcıoğlu'nun önceki haftalarda çekirdek enflasyonu yapmış olduğu vurgu zaten bir indirimin önünü açmıştı. Dün gece A B D Merkez Bankası Fed'in de çok sert bir açıklamada bulunmaması neticesinde uygun ortamdan bir elli baz puanla faydalanacağı düşünülmekteydi ama sürpriz olan kısım bunu elli değil yüz baz puan olarak yapılması oldu ve neticesinde de kur birkaç hafta içerisinde sekiz otuzdan sekiz seksene doğru hareketlenmiş oldu. Tek başına bu olay, tek başına bu adım piyasaları bozacak düzeyde değil. Zaten fiyatlara belli ölçüde girdi. Fakat bundan sonrasına ilişkin ciddi belirsizliklere yol açtı. Örneğin yüz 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 indirimler devam edecek. Bu indirimlerin çıpası ne olacak? Önümüzdeki haftalarda eğer çekirdek enflasyon düşmezse veya e, çekirdek enflasyon yerine kalırken ana enflasyon, manşet enflasyon düşerse ne olacak? Bunlara dair çok belirsizlikler mevcut. Yine Fed'in önümüzdeki aylardaki yaratabileceği e, parasal sıkılaşmaya ilişkin beklentilerin nasıl dahil edeceğimizi, A B D ve Çin piyasalarındaki yaşanan sıkıntıları nereye koyacağımızı bilemiyoruz. Bunlara ilişkin yeterli bilgi paylaşımı yok. Dolayısıyla finansal istikrarı çok da bozmadan yüz baz puanla başlamış olan bu indirimlerin sürekliliğini, devamlılığını, ölçüsünü henüz bilmediğimiz için çok net öngörülerde bulunamıyoruz. Bununla birlikte e, faiz artırımı zaten beklenmiyordu ama faiz indirim sürecinin tek bir faiz indirimiyle bırakılmayacağını da tahmin etmek zor değil. Bu konuda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ciddi baskısı olduğunu zaten biliyorduk. Demek ki mevcut yönetiminde en fazla çıpası buraya kadar tuttu. Bir şekilde bunu tercih ettiler. Önümüzdeki dönemde faiz indirimleri sürekliliği asıl konu olacak. Ee, diğer taraftan üretici fiyatlarındaki artış küresel emtia ve navlun fiyatlarından çok etkileniyor. Bu şekilde devam ederse de artışlar eğer yine sürdürülürse, düzeltiyorum, faiz indirimleri sürdürülürse de en neticesinde kurda tabii ki çok rahatlıkla dokuzlu seviyede görebileceğiz. Ve aynı şekilde politika faiz indirilse bile piyasa faizlerinde indirimin pek gerçekleşemeyeceğini, özellikle on yıllık Türk lirası faizlerinde e, beklenenin üzerinde olumsuz tepkiler gelebileceğini düşünmek, hesaba katmak gerekiyor.
Merkez Bankası bugün verdiği o yüz baz puanlık indirim kararıyla aslında bence bütün piyasayı şaşırttı. Çünkü bir miktar hazırlayacakları kanaatindeydi. Yani özellikle Ekim ayında belki böyle bir indirim için bir süreç dikkate alınabilecek gibi gözüküyordu ama yüz baz puanlık indirim kararını verdi. Ben bunun ekonomik bir karar olduğu kanaatinde değilim. Yani birçok uzman gibi.
Çünkü ekonomik bir karar olsa bir kere şartlarda bir iyileşme olması gerekir. Geçen aydan bu aya, geçen ay sabit tutmuştu. E, geçen aydan bu aya enflasyon görünümünde, çekirdek enflasyon görünümünde, kurda ya da küresel piyasalarda böyle belirgin bir iyileşme yok. Aksine özellikle Amerikan Merkez Bankası'nın önümüzdeki dönemde bir e, tahvil alım azaltımı programına başlayacağı, başlaması söz konusu. Ve yine aynı şekilde e, kurdaki yukarı doğru hareketinde baz etkisinden beklenen o enflasyon düşüşünde belirgin bir e, düşüş göstermeyeceği gibi bir durum söz konusuydu. Dolayısıyla şaşırtıcı bir karar oldu. E, bence asıl tartışılması gereken bu kararın ardından bundan sonra nasıl bir e, faiz indirim patikasına girdiğimiz. Yani bu yüz baz puanlık indirimden sonra artık e, biraz Pandora'nın kutusu açıldı diyebiliriz. Yani bu iktisadi bir karar değildi. Bundan sonra da iktisadi bir karar vermeyeceğini söyleyebiliriz Merkez Bankası'nın. Bu çerçevede önümüzdeki dönemde faiz indirimleriyle beraber Türkiye'nin bir seçim atmosferine gireceğini tahmin ediyorum. Dediğim gibi karar iktisadi bir karar değildi. Dolayısıyla siyasi bir karardı. Bundan sonra o siyasi karar sürecini başlatan Merkez Bankası'nın da kolay kolay oradan geri adım atması en azından siyasi baskıyla pek mümkün gibi gözükmüyor. E, bizi de zor bir kış, e, zor bir dönem bekliyor diyebilirim.